Şimdi ben ne verdim?
15.
Bana ne verdin?
100.
Tamam. Ha, ne etti?
Ne etti?
115. Eksi 17,99.
Benim de kafam karıştı ya.
Olmaz ama hesabını bileceğim.
Abim ben halledeyim. Füsun sen müsaade et.
Ha kurban olayım, benim kafam karıştırdınız kafamı biraz.
Sen ne verdin?
15.
Heh. Allah bereket versin. Yine bekleriz.
Füsun, Feyyaz. Ne oldu burada?
Annem mi?
Kız, bu haliniz ne Füsun, Feyyaz?
Sen yorulmuşsundur. Gel ben bir...
Bu dükkan halini.
Ya annem işte yıllardır gelmeyen müşteri geldi. Vallahi malzeme bitti diye gitti insanlar. Yoksa o
Ne yaptın?
promosyon.
Klip.
40 yıllık dükkanı ne ettin Füsun?
40 yılın da cirosu oldu ama.
Biz de hesapları alıyorduk usta.
Allah'ım sen büyüksün. Hesapları bana ver.
Annem sonra.
Ver hesapları. Ver defteri ver. E dükkan batmış.
Ne zaman ya?
Kız ne demek ne zaman? Batırmışsınız dükkanı. Kapatalım gidelim.
Yo.
Hesapları getir.
Annem sonra.
Adisyonu getir.
Annem
Bu ne? Bunların devamı nerede?
aklımda.
Aklında.
Anneme sor söyleyeyim hepsini.
Git Allah aşkına üstünü değiştir bir şey. Şuraları temizleyin. Hadi hesap yapacağım ben.
Feyyaz Bey siz de bir gelebilir misiniz?
Tabii Füsun Hanım.
Sende hiç akıl kalmadı mı? Ya dükkanda yiyecek namına bir çöp yok. Hesaplar eksik, adisyon eksik, ocak bozuk, duvar leş.
Annem hepsine yetişemedi.
Benim hatam oldu usta.
Koymuşsun videoyu, okumuşsun türküyü, halimize bak.
Zararımız ne kadar?
Menemen başı 3,5 lira.
Söyleme.
Neyi söyleme? Kırılanları da eklersek?
Ekleme, niye ekleyeyim?
Tabii niye ekliyorum ki? Allah'ım benim günahım ne ya? Ay, al benim canımı ya. Al benim canımı al. Ben şu an kurtulayım.
Ya tövbe tövbe.
Ben nefes alamıyorum. Kapının önüne çıkacağım. Nefes almaya. Gözüm üzerinizde döneceğim sonra ha.
Annem üstüne bir şey vereyim.
Ne üstüme bir şey? Sanki beni çok düşünüyormuşsun gibi. Ne vereceksin? Gözüm üzerinizde.
Ha biz 18 yaşında mıyız ya? Bu ne ya? Üstüme yürümeler. Ya bu nasıl oldu Feyyaz ya? Bu da fazla. Bu nasıl bir çılgınlık ya?
Şarkıyı güzel söyledin ama.
Ya bırak.
Vallahi müşteriler de çok beğendi. Bak dükkan doldu taştı.
Annem haklı ama. 40 yılda dükkanın yapmadığı zararı ben bir günde yaptım.
Ya deme öyle. Ticaret bu. Olur öyle şeyler. Hiç Füsun üzülme ya. Bak sen üzülünce ben de üzülüyorum ha.
Niye?
Bak reklam oldu, tanıtım oldu. Bir sürü müşteri geldi. Hadi gül.
Ya yok ne güleceğim ben?
Ya gül gül hadi.
Ya ağlanacak halimize. Allah aşkına bulaşık yıkayacağım.